Doktor Sanat'tan bir kez daha merhaba. Arkadaşlar, bugün İpek'le birlikteyiz. İpek bize harika bir çizim yaptıracak bugün. İpek merhaba.
Merhaba.
Ne çizdireceksin bize?
Sürpriz olsun.
E hadi bakalım o zaman. Başlayalım. Ne yapıyoruz ilk önce İpek?
Kağıdımızı yan çevireceğiz ki geniş olacak.
Yan çevirelim. Geniş olsun.
Tam ortanın birazdan çapraz, üst çaprazdan bir dokuz çiziyoruz değdirmeden.
Bu şekilde mi?
Evet.
Değdirmeden.
Böyle. Evet, değdirmeyelim.
Tamam. Şu şekilde bir dokuz çizdim.
Sonra burasından böyle bir altı.
Şuradan
<coughs>
şuradan başlayarak mı yapacağım?
Evet.
Şuradan başlıyorum.
Aha. Küçük olsun biraz ki patiler sığsın. Tamam.
Tamam.
Şimdi buradaki alt patiye geldi sıra.
Böyle mi yapacağım?
Evet.
Evet, yaptım.
Ee, heh. Sonra buradan bir şey indireceğiz. Böyle alıp böyle.
Tamam.
Sonra tırmıklarını çizeceğiz.
Tamam. Üç tane mi?
Evet. Ay iki iki.
Ben üç yaptım artık.
Şöyle bir şey indirip şöyle yapıp buna da iki, üç çizgi koyuyoruz.
Bu da diğer diğer ayağı olacak.
Evet.
He, harika. O zaman bir, iki, üç koydum ben hepsine. Buna da üç koyayım. Tamam.
Öğretmen, ay baba.
Evet.
Bence bunları koalaya falan benzettiler, eminim ben.
Tamam. Bakalım ne çıkacak sonunda. Ben de merak ediyorum. Bir hayvan ama ne olduğunu bilemiyorum.
Son, sonra böyle bir kuyruk çizeceğiz.
Hmm.
Düz ya da kıvırcık bir şey olmaz.
Şu şekilde.
Sonra kuyruğun burasına böyle bir şey çizeceğiz.
Evet.
Sonra biraz şurayı şey yapacağım ben. Sonra kedinin kulaklarını yapacağız.
Aa, kedi mi bu?
Hı hı.
Hmm.
Aklımdan kaçtı. Ağzımdan yani.
Tamam.
Sonra diğer kulağı yapacağız.
Tamam. Ha, şuralara böyle çizgiler ekliyorum.
Ben şöyle önceden boyayabilir miyim?
Tamam.
Kır, kafam karışıyor çünkü.
Bu istersen, istersen boyayabilirsin tabii ki.
Sonra iki tane daire göz.
Evet.
Sonra şuraya minik bir burun.
Evet.
Sonra bir nokta bırakacak gibi bir daireyi boyayacağız şöyle.
Daire mi bırakacağım gözünün içinde?
Hı hı. Evet, biraz.
Tamam.
Ondan sonra bıyıkları.
Tamam. Ha, bıyıklarını yapıyorum. bir, iki, üç.
Şimdi süslemelerine geçebiliriz.
bir, iki, üç. Evet. Şurayı biraz uzatayım o zaman şöyle. Ne yapıyoruz? Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, boyamaya ve süslemeye devam ediyoruz. İpek kendi kedisini saç yaptı. Tasma yaptı. Ben de birazdan renklendireceğim. Evet. Siz de Garfield gibi turuncu bir kedi de yapabilirsiniz. Böyle bizim gibi hafif açık renkli bir kedi de yapabilirsiniz. Ben böyle açık renkli bir kedi yaptım.
Bak gözlerine bak, katil gibi.
Katil gibi mi?
Evet bak.
Evet. Gördüm. Değişik olmuş. Yani biz burada şimdi ne yaptık İpek? altı ve dokuz rakamından
Evet, kedi yaptık.
kedi yaptık. Güzel oldu. İyi fikirdi.
Sence baba, bunu tüm herkese soruyorum.
Evet.
Bu fikir kimden çıktı? Senden söylemiyorum. Bu, bu, çünkü sen biliyorsun.
Kağıdımızı ekranın dışına çıkarma. Benimkisi bitti İpek.
Benimkisi bitmedi.
Doktor sanatımı da yazdım ben. Hadi sen de bitir. Ondan sonra kapatalım. Umarım arkadaşlarımız beğenmiştir resmimizi. Evet. Çılgın kedi ve normal kedi. Arkadaşlar birlikte çizmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere.